Araba fuarı var. Mini etekli kadın var. Araba lastiği fuarında kadın var. Kadınların şu dönem kadar suistimal edildiği bir cahiliye dönemi bile olmadı.
Ankara Melike Hatun Camii İmamı Halil Konakçı hedefte.
Halil Konakçı diye bir meczup, bir sapkın halen daha sizin görevlendirmenizle Ankara Melike Hatun Camii imamlığını sürdürüyor Halil Konakçı ve Türkiye'yi geziyor. Orada onu tehdit ediyor. Burada şeriat çağrısı yapıyor. Burada bilmem ne yapıyor. Ama en son döndü. Dedi ki
Bak sokaklar ne hale geldi. Kasap dükkanı gibi. Et görmekten dişimiz dışımıza çıkıyor artık. Yüz yıl önce dedelerimizin yatak odasında göremediği kıyafetleri biz çarşıda, pazarda, plajda görüyoruz.
Halil Konakçı'nın kadını aşağıladığı gündeme gelmeye başladı. Fakat asıl hedef bu söylem falan değildi.
Geçtim helali haramı ya. Hadi buna inanmıyorsun. Tamam ateistsin, netsin, imanın zayıf, helal haram din. Ya hiç mi kıskanmıyorsun ulan?
Geçmişte camileri ahıra çevirip alimleri dar ağaçlarında sallandıran C H P'nin milletvekilleri Özgür Özel ve Gürsel Tekin'in İmam Hatip Halil Konakçı'yı ağır hakaretlerle hedef göstermesini anlıyoruz. Çünkü onların zihniyeti zaten buydu.
Halil Konakçı bir kamu görevlisinin durması gereken çizgiyi aşmış durumda. Aşmış durumda. Onu vurgu, onu hatırlatayım. Diyanet İşleri Başkanı'nı hatırlatalım. Bu bir kamu görevlisi.
Yaptığı vaazlarla halkımızın dertlerine derman olmaya çalışan, önce ahlak ve maneviyat eksenli bir neslin yetişmesi için gayret gösteren, son zamanlarda artan manevi tahribata dikkat çeken, aile ve gençlik üzerinde oynanan kirli oyunları dile getiren, L G B T gibi toplumu ifsad eden unsurlarla mücadele eden Halil Konakçı Hoca'ya birçok destek mesajı gelirken birçok da eleştiri ve hakaret mesajı geldi. C H P Milletvekili Gamze Taşçıer, yurt dışı destekli Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Canan Güllü, Cumhuriyet, Sözcü, Oda T V, Bir Gün, Sol Haber, Halk T V, T yirmi dört, O Ne Diyor, Tele bir gibi İslam karşıtı laikçi yobazlar anında Halil Konakçı Hoca'yı hedef gösterdi. Konakçı Hoca'nın kadınları hedef aldığı yalanına yer veren İslam karşıtları görevden alınması çağrısında bulundu. Sosyal medyada ise Halil Konakçı yalnız değildir etiketiyle bir kampanya başlatılarak binlerce mesajla hocaya destek verildi. C H P Milletvekili Özgür Özel pis dil diyor. C H P Ankara Milletvekili Gamze Taşçıer hemen görevden alınsın diyor.
C H P milletvekili Gürsel Tekin ise, "Hoca, seni hayallerinin ülkesine kavuşturacağım. Kabil'e tek gidiş uçak biletin benden. Bavulunu topla, hemen rüyana kavuş. Laik cumhuriyetin ekmeğini yeme. Tam istediğin hayatı yaşa," diyerek hakaretlerini sürdürüyor. Sosyal medyada C H P'lilerin yaptıkları hakaretleri ise hiç sıralamıyorum bile. Böyle bir ortamda C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ne diyor? Uyandırmayalım kerizleri diyor. Kerizler kim? Dindar insanlar. Dindar kerizleri uyandırmayalım diyor ve kendisi konuya girmiyor. Biz bekliyoruz ki her iki kişiden birinin oyunu alan AK Parti'de küçük küçük söylem hataları olduğunda günlerce açıklama üstüne açıklama yapan Saadet Partili kardeşlerimiz, Devalı kardeşlerimiz, Gelecek Partililer, hatta İyi Parti içindeki kendisini ülkücü olarak tanıtan isimler çıkıp desinler ki, bir hocaya böyle saygısızca ifadelerle saldırılamaz, C H P'li vekilleri kınıyoruz. Ama nerede? Onlar da trenin vagonuna takılmış gidiyorlar. Halil Konakçı Hoca ise bunlara aldırış etmeden sohbetlerine devam ediyor. Sohbetinde söylediği sözlerinin feci surette çarpıtıldığını kaydeden Konakçı Hoca, biz kadının bir et olmadığını, kadının örtünerek korunması ve muhafaza edilmesi gerektiğini söyledik. İslam öyle yüce bir din ki kadının rızkının ayağına getirilmesini zaruri kılıyor. Bunları anlattık ve biz kimseyi zorla örtme yanlısı değiliz. Kimseyi de zorla örtmedik. Ama bugün linç kampanyası başlatanlar ikna odalarıyla örtülü kadınları açtılar. Zorla baş açtırarak üniversitelere soktular. Bizse sadece doğru ve hakikati tavsiye ediyoruz. Kadın dejenere olmasın, ahlaki dezenformasyona uğramasın istiyoruz. Onlarsa daha çok açılsınlar, ahlaki çürümüşlük daha da artsın istiyor. Bu zihniyet en başından beri kadını soymak için mücadele etmiştir. Bunların kadına dair tek projesi soymaktır. Bizse hanımefendilerin özel olduğunu, müstesna olduğunu, örtünerek kötü bakışların şerrinden korunmaları ve sadece eşlerine özel olmalarını tavsiye ve telkin ediyoruz, dedi. Sadece kadınlara değil, erkeklere de tesettür uyarısında bulunduğunu vurgulayan Konakçı Hoca, tesettür hem kadına hem erkeğe farzdır. Erkeklere de aynısını söylüyoruz. Kısa şortlarla, tayt gibi pantolonlarla gezen erkeklere de uyarılarda bulunuyoruz. İçlik gibi kıyafetlerle, düşük bel pantolonlarla dışarı çıkan erkekler de avret yerlerini örterek İslam üzere giyinmelidir, dedi. Kadınlarınızın tesettürünü koruyun.
Şeklindeki vaazının ardından Halil Konakçı hocayı hedef alarak terbiyesiz adam, gitsin Afganistan'a, meczup, pis dil, sapkın gibi ağır hakaretlerde bulunan C H P milletvekilleri Özgür Özel ve Gürsel Tekin hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Konakçı Hoca'nın avukatı Sezer Baylan, Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığına yaptığı başvuruda iki C H P'linin hakaret ve tehdit suçlamalarıyla cezalandırılmasını talep etti.
Araba fuarı var. Mini etekli kadın var. Araba lastiği fuarında kadın var. Kadınların şu dönem kadar suistimal edildiği bir cahiliye dönemi bile olmadı. Bunu özgürlük zannediyorlar. Özgürlük diye anlattılar. Bizim garibanlar da inanıyorlar buna. Rızık sizin göreviniz. Kadına bir adam pavyonculuktan para kazansa, haramdan para kazansa, içkiden, uyuşturucudan para kazansa, eve getirse kadının mesuliyeti yok. Yer ve hesap sorulmaz. Bak eşit değiliz, görüyor musun? Ha bizim üstünlüğümüz bu işte. Hizmetimiz üstün. O evin helal rızkını, dinini ben yapmak zorundayım. Kadın değil. Üstünsen üstünlüğünü yerine getir. Arkadaş. Üstünüm ben kadından demek bitmiyor iş. Namazını kıldırt hanımına. Başını örttür. Bak sokaklar ne hale geldi. Kasap dükkanı gibi. Et görmekten dişimiz dışımıza çıkıyor artık. Yüz yıl önce dedelerimizin yatak odasında göremediği kıyafetleri biz çarşıda, pazarda, plajda görüyoruz. Neden? Bu kadınların başında yok mu adamları, babaları, abileri, kocaları? Geçtim helali haramı ya. Hadi buna inanmıyorum. Tamam ateistsin, netsin, imanın zayıf, helal haram din. Ya hiç mi kıskanmıyorsun ulan? Kızın öyle sokağa çıkarken, karın öyle sokağa çıkarken, video paylaşırken hiç mi vicdanın sızlamıyor benim çocuğu görecekler diye? Benim aklım almıyor bu işi ha. Vallahi almıyor. Vallahi almıyor ya. Çocuklarınızı, ailenizi, kendinizi ateşten koruyun beyler. Okulunu düşündüğünüz kadar.